Değerli kardeşim, kalbimize sızan o rahatsız edici fısıltılar, yani vesvese, inancımızı zayıflatmayı hedefleyen manevi bir imtihandır. Bu, şeytanın müminler üzerindeki en büyük tuzağıdır. Peygamber Efendimiz bu durumun bir iman alameti olduğunu buyurmuştur. Sahabeler, içimize öyle şeyler geliyor ki söylemekten korkuyoruz dediklerinde Efendimiz, bu açık imanın belirtisidir demiştir. Zira şeytan dolu bir kalbe, yani müminin kalbine saldırır. Yüce Rabbimiz bize en büyük sığınağı Nas suresinde gösterir. De ki, insanların Rabbine sığınırım. O sinsi vesvese verenin şerrinden, çözüm basittir. Onu anmak ve ona sığınmak. Ya Rabbi, kalbimize ve aklımıza sızan her türlü vesveseden, şeytanın ve nefsimizin şerrinden sana sığınırız. Bizi doğru yolda sabit kıl, imanımızı güçlendir ve bizi daima seni zikreden kullarından eyle.